Reiki çok güzel bir öğretidir. Yani sevdiğim konulardan biridir. Ve arkadaşlar olumsuz etkileri temizlemeyi öğreneceğiz.
Reiki, evrensel yaşam enerjisiyle çalışarak bireylerin bedensel, zihinsel, duygusal ve ruhsal dengelerini sağlamalarına yardımcı olan şifa yöntemlerinden biridir. Bu şifa tekniği sadece bedensel rahatsızlıklarda veya stres yönetiminde değil, aynı zamanda kişinin enerji alanına nüfuz eden olumsuz etkileri temizlemede de etkilidir. Negatif düşünceler, korkular, öfke, kıskançlık, üzüntü, kaygı gibi düşük frekanslı titreşimler zamanla kişinin enerji bedeninde birikerek dengesizliklere, motivasyon kaybına, içsel huzursuzluğa ve hatta fiziksel rahatsızlıklara yol açabilir. Reiki uygulamaları, bu birikmiş negatif enerji kalıplarını çözümleyerek kişinin titreşimini yükseltir ve içsel bir arınma süreci başlatır. Bu yazıda, Reiki ile olumsuz enerjileri temizleme yaklaşımını ayrıntılı şekilde ele alacak, prensiplerini, yöntemlerini ve dikkat edilmesi gereken noktaları derinlemesine inceleyeceğiz. 1. Olumsuz enerji nedir ve nasıl birikir? Olumsuz enerji, iç dünyamızdaki korku, endişe, nefret, üzüntü gibi düşük frekanslı titreşimlerin yanı sıra çevremizden aldığımız negatif etkilerin enerji bedenimizde birikmesiyle ortaya çıkar. Özellikle günlük hayatın koşuşturması, stresli iş ortamları, çözümsüz ilişkisel sorunlar, toplumsal kaygılar ve dijital dünyanın yarattığı bilgi kirliliği, zamanla bizim enerji alanımızı etkiler. Bu birikimler, çakraların akışını bozarak kişinin canlılık, neşe ve huzur hissinden uzaklaşmasına neden olur. İşte Reiki, tam da bu noktada devreye girer çünkü Reiki, evrensel enerjiyi kullanan, niyet ve şefkat temelli bir şifa yöntemidir. İkinci, Reiki'nin olumsuz enerjileri temizlemedeki rolü. Reiki enerjisi, yüksek frekanslı, koşulsuz sevgi temelli bir titreşime sahiptir. Bu yüksek titreşim, düşük frekanslı negatif enerjilerle etkileşime girdiğinde, onları çözerek enerji alanından uzaklaştırmaya yardımcı olur. Reiki uygulayıcısı, kendi enerjisinden değil, evrensel enerjiden yararlanır. Bu sayede, kişisel önyargılardan, yorgunluklardan veya duygusal dalgalanmalardan bağımsız, tarafsız bir şifa kanalı oluşturulur. Reiki, olumsuz enerjiyi bastırmaz veya göz ardı etmez, tam tersine bu enerjiyi dönüştürülmesi gereken bir bilgi olarak kabul eder. Dönüşüm sürecinde kişide kabul, farkındalık ve teslimiyet duyguları gelişir. Üçüncü, hazırlık aşaması temiz ve yüksek frekanslı bir ortam oluşturma. Olumsuz enerjileri temizlemeye başlamadan önce ortam hazırlığı çok önemlidir. Bu, hem kişinin kişisel enerji alanını güçlendirmeye hem de Reiki enerjisinin rahatça akmasına yardımcı olur. Mekan düzenlemesi sessiz, düzenli, rahat ve mümkünse doğal ışık alan bir oda tercih edin. Alanı tütsü, adaçayı, paçuli, lavanta veya sedir gibi bitkilerle tütsülemek negatif enerjiyi ortamdan uzaklaştırmaya yardımcı olabilir.
Müzik ve ses frekansları hafif, enstrümantal, meditasyon odaklı müzikler veya dinginleştirici ses frekansları kullanmak, titreşimleri yükseltir ve seans boyunca odaklanmayı kolaylaştırır. Kristaller ve semboller: kuvars, ametist, siyah turmalin gibi arındırıcı kristaller mekanda bulundurulabilir. Reiki sembolleri, özellikle güç sembolü Chokurei, enerji alanını netleştirmede ve yükseltmede oldukça etkilidir. Dördüncü, uygulayıcının hazırlığı, niyet ve merkezlenme. Reiki uygulayıcısı, seansa başlamadan önce kendi enerji alanını dengelemeli, sakinleşmeli ve odaklanmalıdır. Meditasyon veya derin nefes egzersizleriyle zihin netleştirilir, bedensel gerginlikler azaltılır. Uygulayıcı, içinden veya yüksek sesle, en yüksek hayrımıza olacak şekilde olumsuz enerjiler dönüşsün, arınsın ve evrensel sevgiye dönüşsün gibi bir niyet belirleyebilir. Bu niyet, Reiki enerjisini yönlendirir ve şifa sürecini berraklaştırır. 5. Reiki sembolleri ile çalışma. Reiki sisteminde, semboller enerjinin odaklanması ve belirli amaçlara yönlendirilmesi için kullanılan anahtarlardır. Olumsuz enerjileri temizlerken özellikle şu semboller sıklıkla kullanılır. Chokurei, güç sembolü, temel olarak enerjiyi yoğunlaştırır ve arttırır. Negatif titreşimlerin enerji alanından uzaklaşmasına yardımcı olur. Seireki, zihinsel duygusal sembol, duygusal ve zihinsel blokajları çözmek için kullanılır. Bu sembol, özellikle geçmiş travmalar, korkular veya zihinsel kalıplardan kaynaklanan olumsuz enerjileri dönüştürmekte etkilidir. Honshaze Sonen, uzaklık sembolü, zaman ve mekan ötesi şifa sağlamaya yardımcıdır. Ortamdaki ağır enerjileri temizlemek, hatta mekandan bağımsız olarak belirli bir duruma veya kişiye Reiki göndermek için kullanılabilir. Semboller ellerle havaya çizilebilir, sessizce hayal edilebilir ya da avuç içlerine yerleştirilebilir. Ardından sembolün enerjisi Reiki aktarımı sırasında niyetle birleştirilir. 6. Reiki pozisyonları ve uygulama sırasında yapılacaklar. Olumsuz enerjileri temizlemek için Reiki seansı sırasında izlenebilecek adımlar. Topraklanma: önce kök çakranızdan ve ayaklarınızdan aşağı doğru, dünyanın merkezine uzanan bir bağ hayal edin. Bu bağ, toprak enerjisiyle bağlantı kurarak negatif enerjilerin dönüşümüne zemin hazırlar. Çakralara odaklanma: özellikle kalp, solar plexus, boğaz ve alın, üçüncü göz çakraları, duyguların, iletişimin ve düşüncelerin merkezleridir. Eller bu bölgelere hafifçe yerleştirilerek Reiki enerjisi aktarılabilir. Duygusal temizlik: Reiki verirken, kişinin yaşadığı üzüntü, endişe, öfke gibi hislerin serbest kalmasına izin verilir. Uygulayıcı, enerjinin aktığını, karanlık veya yoğun bir bulutun çözüldüğünü veya eridiğini zihninde canlandırabilir. Nefesle temizleme: hem uygulayıcı hem de danışan, nefes alışverişlerine odaklanabilir. Nefes alırken evrensel temiz enerjinin bedene girdiğini, nefes verirken ise tüm olumsuzlukların dışarı çıktığını imgelemek enerji dönüşümünü güçlendirir.
7. Seans sonrası enerji temizliği ve kapanış. Olumsuz enerji temizliği yapıldıktan sonra seansı uygun şekilde sonlandırmak önemlidir. Su içmek hem uygulayıcı hem de danışan bol su içerek bedensel ve enerjisel detoksu destekleyebilir. Topraklanma egzersizleri seansın ardından ayak tabanlarını yere sıkıca basmak, doğayla temas etmek, kısa bir yürüyüş yapmak veya elleri soğuk suyla yıkamak enerji alanını dengeler. Teşekkür ve niyet seans sonunda hem Reiki enerjisine hem de danışana teşekkür ederek süreci kapatmak, bir şükran ve saygı ifadesi olarak enerjiyi bütünler. 8. Süreklilik ve düzenli çalışma. Negatif enerjiler, hayatın doğal akışı içinde tekrar birikebilir. Bu nedenle düzenli Reiki seansları yapmak, pozitif yaşam alışkanlıkları edinmek, meditasyon, yoga, doğada vakit geçirmek, olumlu düşünceleri beslemek ve gerekli hallerde profesyonel destek almak bu süreci güçlendirir. Zamanla enerji alanı temizlendikçe kişinin yaşam kalitesi artar, ruh hali dengelenir ve ilişkilerde daha sağlıklı, sevgi dolu etkileşimler yaşanır. 9. Reiki'nin tamamlayıcı rolü. Reiki ile olumsuz enerjileri temizlemek, tıbbi ya da psikolojik yardımın yerine geçmez. Fiziksel veya ruhsal sağlık sorunlarında uzman desteği önemlidir. Reiki, terapi ve tedavileri destekleyici, tamamlayıcı bir nitelik taşır. 10. Özgün bir deneyim olarak Reiki. Her insanın enerji alanı, yaşam koşulları, deneyimleri ve beklentileri farklıdır. Bu nedenle Reiki ile negatif enerjilerin temizlenmesi süreci her bireyde özgün sonuçlar doğurur. Kimileri seans sırasında yoğun duygusal boşalmalar yaşarken kimileri huzur ve dinginlikle seansı tamamlar. Her deneyim kendine has bir iyileşme yolculuğunun parçasıdır. Sonuç, Reiki ile olumsuz enerjileri temizlemek, enerjik bir dönüşüm ve şifa sürecidir. Evrensel yaşam enerjisinin şefkatli, yargısız ve koşulsuz sevgi dolu frekansı, olumsuz titreşimleri çözerek enerji bedenini aydınlatır. Düzenli ve bilinçli uygulandığında bu yöntem, kişinin içsel dengesini güçlendirir, psikolojik sağlamlığını artırır ve yaşam enerjisini yükseltir. Reiki, yaşamlarımızda karşılaştığımız stres, kaygı, korku ve olumsuzluklarla başa çıkmak için güçlü bir destek sunar. Böylece kişi, daha derin bir farkındalık ve içsel barışla hayatını sürdürmeye doğru adım atar.